Telegram mı, WhatsApp mı? WhatsApp mesajlarımızı okuyor mu? WhatsApp fotoğraflarımıza erişebiliyor mu? WhatsApp bizim bilgilerimizi başka kimselerle paylaşıyor mu? Peki hemen Telegram'a geçmek mantıklı olur mu? Her şey yedi Ocak günü WhatsApp'ın kullanıcılarına gönderdiği bir sözleşmeyle başladı. WhatsApp bu sözleşmede kullanıcılarına kısaca dedi ki, bakın ben sizin bütün özel bilgilerinizi kaydedeceğim ve bunu da bana reklam veren şirketlerle paylaşacağım. Kabul edersen WhatsApp'ı kullanabilirsin. Etmezsen ben bu uygulamayı sana kullandırtmam arkadaşım. Bu sözleşmeyi gören insanlar da kavimler göçü misali başka uygulamalara yöneldi. Ama öyle böyle değil. Telegram son on günde kullanıcı sayısını on milyon arttırdı. Tabii bu rakam sadece Türkiye'de. Telegram'ın yanında Bip'i var, Signal'i var, Viber'i var, Google Duo'su var, var da var. Bu uygulamalar da gariplerim kendi aralarında piranalar gibi kullanıcı kapma yarışına girdiler. İnsanlar WhatsApp'ı aniden tukaka ilan edip sanki o mecrada yaşanmışlıkları hiç yokmuş gibi terk etmeye başladılar. WhatsApp sözleşmeyi gönderir göndermez ilk göç dalgasının sesi sosyal medyada yankılanmaya başladı. Daha ilk saatlerde binlerce insan WhatsApp'ı terk etmeye başladı. WhatsApp'ı derinden sarsan ikinci göç dalgasını ise ülkemizin değerli sanatçılarından Demet Akalın ve takipçisi arasında geçen şu konuşma başlattı.
Bip indirdim şimdiden.
Demet Hanım, sen boşuna endişe ediyorsun bence. Senin yazılarını okusalar bile anlayamazlar.
Artık insanlar geri döndürülemez şekilde kitleler halinde WhatsApp'ı terk ediyorlardı. Türkiye'de üç günde iki milyon kullanıcı kaybetti. Oysa WhatsApp'ın bizden istediği neydi ki? Sadece kişisel bilgilerimiz, telefon numaramız, I P adresimiz, profil resmimiz, konumumuz, mesajlarımız.
İşlem ödeme verilerimiz, sevgilimizden ayrılıp ayrılmadığımız, sağlık durumumuz, moralimiz.
İşte tüm bu olanların ardında birçok kişi WhatsApp'a sen sağ ben selamet deyip Telegram ve Signal gibi diğer uygulamalara geçmeye başladı. Sinyal mi? E ben hep onu öyle okudum. E ne oldu, bitti şimdi?
Tamam şimdi.
Peki Telegram ve Signal... <laughs> Hala aynı şeyi yapıyorum. Peki Telegram ve Signal gibi uygulamalar WhatsApp'a göre daha mı güvenli? Signal dünyanın en güvenli mesajlaşma uygulamalarından biri. Birçok siber güvenlik uzmanı tarafından kullanılması öneriliyor. Açık kaynaklı bir uygulama. WhatsApp böyle değil, inceleyemiyorsun. Signal gerçek şifreleme hizmeti sunuyor. Verilerimizi hiçbir şekilde karşı tarafa mesaj olarak göndermez. Görüntülü görüşmeler bile şifreli. Kendi kendini yok etme özelliği var. Telegram ise bugüne kadar hiçbir hükümet ya da şirkette verilerini paylaşmadı. WhatsApp paylaşıyor.
WhatsApp'ta bir mesajı ancak belli bir süre içinde silebiliyorsunuz. Ama Telegram'da karşı tarafa gönderdiğiniz mesajı istediğiniz an her iki taraftan da silebiliyorsunuz. Hem Telegram hem Signal son birkaç gündür ciddi talep görüyor. Onların da altyapı olarak bu yeni dalgaya kendilerini hazırlamaları gerekiyor. Altyapısı ve kullanıcı deneyimi iyi olmayan bir uygulama kullanıcı tarafından rağbet görmez. WhatsApp'ın en güçlü yönü de bence bu. Kullanıcı deneyimi, hızlı mesajlaşma imkanı ve arayüzü. Peki WhatsApp vazgeçilmez mi? Tabii ki değil. Aslında WhatsApp'ın vazgeçilmez sanılmasının nedeni sadece iş gruplarının yoğunluğu değil, sektörde neredeyse rakipsiz olmasından kaynaklanıyor. Dünyada milyarlarca insan telefon yerine neredeyse tüm görüşmelerini WhatsApp üzerinden yapıyor. WhatsApp'sız bir dünya, işlerin, görüşmelerin, neredeyse hayatın ciddi anlamda sekteye uğraması demek. Ondan vazgeçmeyi zor kılan başka bir şey de çevrenizdeki birçok insanın o uygulamayı kullanıyor olması. Siz Telegram ya da Signal gibi uygulamalara geçiş yapsanız bile eğer çevreniz o uygulamalara geçiş yapmamışsa bu sizin için bir anlam ifade etmiyor. Çünkü iletişim için başkalarının da ihtiyacınız olacak. Bunu da büyük oranda WhatsApp sağlıyor. Mesela ben uzun süredir WhatsApp'ı kapatmak istiyorum. Fakat üye olduğum gruplar ve iş yaptığım insanların bu uygulamayı kullanması beni bu uygulamayla sınırlıyor ve beni uygulamaya mecbur bırakıyor. Ama bu yeni düzenlemeyle insanların kitleler halinde diğer uygulamalara geçtiğini, en azından o uygulamalara da şans verdiğini görebiliyorum. Nihayetinde WhatsApp'ı tamamen hayatından çıkarmak isteyen insanlar bile bir sürü soruyla baş başa kalıyor. Biz de Son Mühür T V ailesi olarak bu sürecin tüm detaylarını sizler için web sitemizde kaleme aldık. Orada Telegram'ından sinyaline, hatta diğer uygulamaların nasıl hizmet verdiği ile ilgili detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ben Buse Karadağlı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.